Arkadaşlar yepyeni videoya hoş geldiniz. Ee, bir önceki bölümü sağ üst karta koyuyorum. Ee, bir önceki bölümde e, insanlarla, ülkelerle aramızı nasıl iyi yapabiliriz diye bir bilgiler verdim, taktikler verdim. Oyunun açığıyla ilgili. Ee, bu bölümümüzde de Ermenistan'a saldırmak için birkaç hazırlıklar yapacağız. Ee, asker sayımızı arttıracağız. Ermenistan'a saldırmak için hazırlıklarımızı yapacağız ve Ermenistan'a saldıracağız. Daha sonrasında Suriye, İsrail, Ürdün diye gideceğiz. Olmadı belki bir oradan Irak'ı da alırız ama e, bunları yapmadan önce şunları yapmamız lazım. B M'den e, bakmamız lazım. Mesela ben şimdi e, Ermenistan'a saldırmak istiyorum değil mi? Bakalım kaç kişi kabul ediyor. Yani Ermenistan'a sal... E, şunu da söyleyeyim. Ermenistan'a ben şu an direkt saldırırsam mesela şuraya basıp e, buradan devlete saldır dersem, saldırırsam bütün dünya bize savaş açabilir. Yani herkesle aramız kötü olabilir. O yüzden bizim şunu yapmamız lazım. Bizim e, B M diye bir yer var. Yani e, ne denir buna? Unuttum şimdi adını da. Yani buradan e, diyoruz ki kardeşim bak ben, ben Ermenistan'a saldırmak istiyorum. Ama siz de bana savaş açacaksınız diye saldıramıyorum. İzin veriyor musunuz diye soracağız. Kimler izin vermiyor bakacağız. Şimdi Ermenistan'ı şuradan seçeyim, seçtim. bin yüz elli kişi kabul ediyor. Diğer iki kişiler kabul etmiyor. Şimdi bakacağız. Kabul etmeyenler kimler? Brezilya kabul etmiyor. Endonezya kabul etmiyor. Niye kabul etmiyorlar? Bakalım. Bakalım. Tamam, aramızı doksan üç yaptık. Kabul etmesi lazım. Kabul etmesi lazım. Kabul eder. Endonezya'yı bulduk. Şimdi şeyi bulalım. Şimdi Brezilya ile e, aramız yetmiş birmiş. E, bir beş bin tane daha piyade vereceğim. Aramızı bir tık... Abi niye saldır diyoruz biz? Yanlışlıkla saldır tuşuna basıyoruz. Nasıl başarıyoruz onu? Saldırma tuşuna bastık yine yanlışlıkla ya. Brezilya'ya az daha yanlışlıkla yine saldırıyorduk. E, yanlış yapıyorum. Ordu bağışla deyip e, bin tane piyade yine veriyoruz ona. Ve aramız yetmiş beş oldu. Az arttı yani. Niye az arttı acaba? beş yüz mü verdik lan acaba yanlışlıkla? bin verdim ya. Aslında yetmiş beşe çıktı doğru. dört mü arttı? Kaç arttı? yetmiş dokuz oldu. Tamam yeter. Yeter. İşte şuralara bir mesajlara bakalım. Ee, benzin satıyor bize İsrail. Kabul etmeyeceğim. Bir de şuradan bir şeye bakmam lazım. Saldırı falan demiş. Türkiye sabotaj mabotaj tamam. İşte araştırmalarımızı tekrar bir verelim. Ee, şimdi bir daha bakalım B M'den. İran'dan on yedi bin tane e, beton gelmiş bize. Allah razı olsun. İran çok yardım ediyor bize. Evet, e, Kanada, Meksika bu ikisi kaldı. yüz yirmi e, oy da oradan gelse. Yunanistan bize puan verdi mi acaba? Onun tam emin. Egemenliği arttırsak yeter büyük ihtimal. Verdik. Hepsini bir yetmiş yedi yapalım. Kanada. Ona şey vermişiz. O zaman Kanada'ya ben bir bin, bin tane verirsem kaç puan ekleme yapıyordum? Oğlum. Çok asker veriyoruz. Biliyorum ordumuzu çok şu an düşürüyoruz ama yapmak zor. Şu anda Filipinler bize puan veriyor mu? yetmiş dört olmuş. E, çünkü ülke alırsak çok işimizi görecek ülke almak bizim. Ne demiştim? Ermenistan'a dalacağız demiştim. Filipinler bize şu anda oy veriyor mu? Vermedi. Meksika da vermiyor. Filipinler de vermiyor. Demek ki ha, oyunu bir, bir tek bir tık bir başlatayım oyunu. Belki onun etkisi olabilir. Filistin devletiyle aramızı arttıralım, bu iş bitsin. Filistin devleti bize kaç puan veriyordu ki acaba? Çok güçsüz ya bu. Acaba puan vermiyor muydu?
Ha, Filistin devletiyle o zaman aramızı çok güçsüz bu da ya. Bunun aramızı boşa iyi yapmayalım. Tamam tamam çözdük. Çözdük. Hallettik bu işi. Ee, bir sonraki bölümde şimdi ordumuzu güçlendireceğiz. Hatta şöyle yapalım. Bu videoyu kapatmayalım. Şuradaki mesajları bir okuyalım. Endonezya ile araştırma sözleşmesi. Okey. Ticaret anlaşması da yapmışız. Solomon Adaları e, destek istiyormuş. Radyoaktif kirlenme falan var. Bir şeyler bir şeyler bir şeyler var. Son bir üretimlerimizi verelim. Sonra asker üretelim. Hatta şimdiden askere bir basalım. As Aa, yapılıyormuş zaten. Tamam güzel. Asker bir yapılsın. Top yapabiliyorsak top yapalım iyice. on sekiz tane daha top verelim. yetmiş gün sürecekmiş. Bunlar bir devam etsin. Devam etsin. Savaştayken bir yandan belki asker de yapılsın bir yandan da. E, denizaltı falan fistan. E, şu tanklardan yapabiliyor muyuz? Yapamıyoruz. Tamamdır. Çok güzel. E, Filistin'de şeye Ermenistan'a dalıyoruz. Dalacağız. İznimizi aldıktan sonra dalacağız. Araştırma sözleşmesi imzalanmış. İmzalanmış. Çok güzel. Tamam. Şu an artık mesajları silebiliriz. Kafamız karışmasın. Ee, çünkü korsanlara da saldıramadık. Para alacaktı oralardan. Alamadık. Üretim yerinden bir, ben bir altın madeni daha basacağım. Ee, ondan sonra araştırmalar bitenler var. Onları bir tamamlayalım. Onu da tamamladık. Ee, artık son şeylerimiz ticaret anlaşması Brezilya gerçekleştirmiş. Ar-, e, araştırma da gerçekleşmiş. Şu anda birçok ülkeyle aramızı iyi ettik. Birçok ülkeyle işimizi hallettik. Ee, artık Ermenistan'a dalacağız. Savunma ittifak reddetmişler. Savunmayı reddetmiş Brezilya. Sadece onu reddetmiş. Sıkıntı yok. Onu da sonra hallederiz. Ee, şu anda yapacağımız şey şu. Ermenistan'ı gördüğünüz şurayı alacağız. iki bin tane güce sahip. Orayı alacağız. Suriye bir tık güçlü. Ee, Irak güçsüz mesela Irak'ı da alabiliyoruz istesek, istersek. Ermenistan'ı şu anda buradan alacağız. Sonra da büyük ihtimal Irak'ı alırız. Ee, bir sonraki bölümde Ermenistan'ı alalım. Ben bir sonraki bölüme kadar biraz asker, e, geliştireyim. Asker üretelim. Şu anda askerlerimiz biraz az. Bayağı az hatta. Ben bir on bin, on bin değil, yirmi iki bin tane daha asker alayım. E, bunun yirmi binini, yirmi binini piyade yapalım. Geriki kalanını da, e, bunlara verelim. dört tane daha topçu yapalım. Zırhlı taşıt falan var. beş bin tane. Onlar güzel. E, bu şekilde bu şekilde devam edeceğiz. E, bir de şu üretimi de yapmamız lazım. Çok uzadı çünkü video. yüz altmış lira günlük para geliyor. E, nereden ya o? Üretim. Üretimde şu anda şeker halinde üretemiyoruz. Şu şekeri de bir Allah'ın izniyle tamamlarsak rahatlayacağız. Şeker verelim bir tane. Bir tane gümüş üretme tesisi yapalım. E, elektrikle ilgili bir sıkıntımız var mı? Elektriğimiz şu anlık yetiyor ama şunu verdiğimiz zaman yetmeyecek. Bunlar yüzden yapabiliyoruz. Pardon. Alüminyum aldık ya, o yüzden. Size şunu söyleyeyim. Irak'ta alüminyum var mı? Tüh yok. Irak'ta var. İran'da var. İran'da alüminyum vardı. Yok, İran'da yok. İran'da vardı. İran'da vardı. Suudi Arabistan'da vardı. Pardon. Şeyden yardım gelmiş bize. Endonezya'dan. iki bin tane şeker gelmiş. Güzel. Mesela İran'ın bir yardıma ihtiyacı var mı?
yirmi yedi tane alüminyum istiyor dayıcım. Veremeyiz şu an. Bende de yok. Ee, tamam güzel. Mesela Rusya'nın bir yardım isteği var mı? Yok. Yunanistan'ın bir yardım isteği var mı? Yok. Ee, İtalya'nın var mı? Oo, altı yüz elli bir tane şey istiyor. Ee, yirmi dört tane buğday istiyor sanırım Mısır. Verelim buğdayımızı Mısır'a. Oo, Mısır'la aramız yüz oldu. Kaçtı ki zaten, bayağı yüksekti. Suudi şuralar bir şey istiyor mu? İstemiyor. Şurası istiyor mu? Motor falan istiyor bunlar. Yemen. Tamam güzel. Bak şurası da çok güzel bir yer almak için. Bae diye bir yer ama biraz güçlü. Güçsüz ama malzemesi güzel olan bir yer almamız lazım. Yani malzemeli. Bize mesela en çok alüminyum lazım. Zaten şuradan şimdi onu da göstereyim. Bizde uranyum madeni yok bizim Türkiye'mizde. Uranyum madeni şu yeşil olan şey. Onu da gösterivereyim. Ee, şu yeşil olan şey. Uranyum. O uranyumdan Ermenistan'da var. Biz şimdi Ermenistan'ı ele geçirdiğimiz zaman artık uranyum üretebileceğiz. Uranyum da şu oluyor. Üretim yerinden uranyum madeni. Bunu ürettiğimiz zaman e, şunu yapabiliyoruz. Üretim yerinden, ampul yerinden bunu yapabiliyoruz. Hatta şimdiden bunu verelim. Uranyum üretebileceğimiz için artık bu nükleer santrali çalıştırabiliriz. E, finansal destek kim istiyor hacı? bir milyon şeyi var. Aramız nasıl çok kötü. O zaman yallah tazik. Vermiyorum. E, kim? Alüminyum. Aha, alüminyum satıyormuş Rusya bize. Verdeyi alırız. Alırız. Çok güzel, bize lazım. Tamam, bedavaya almış olduk. Alüminyum doksan dört tanesi. Bak doksan dört tane alüminyumu iki bin liraya aldık. Kendi odun da yetmiyor. Petrolümüz güzel. Demir madeni de bir tane basalım şimdiden. Basamadık. Tamam, bu şekilde şu anda çok güzel. E, şimdi bize bir yerden bir yardımdan mı geliyor? Ne oluyor? Evet, yardım geliyor bize. Şeker yardımı geliyor Endonezya'dan. Bak bak. Ta Endonezya'dan buradan adam şeker yolladı ya bize. Böyle bir şey olabilir mi? Tahan da oradan buraya şeker yolladı herif. Çok güzel. Çok güzel. Tamam. Olsun olsun. Size tavsiyem işte budur. Yani B M'den yaptığınız kararlar çok önemli ama yaptığınız kararları e, gerçekleştirilmesi için insanlarla aranız iyi olması lazım ki size de e, oy versinler. Kanada'ya saldır mı diyor, ne diyor? Ha, Kanada bize ticaret e, yapmak istiyor. Kabul edelim. Kanada ile ticaret yapalım. Hatta savunma ittifakı da oluşturalım onunla. Araştırma ittifakı da oluşturalım. Her şeyi oluşturalım. Tamamdır. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda Ermenistan'ı alıyoruz kardeş. Alıyoruz.